DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün 4 Şubat Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Haftanın ortasında özellikle dün gece itibariyle kripto para piyasalarında yine sert bir düşüş yaşayarak fiyatta 72 bin dolar seviyelerine kadar geriledi ve bu da yine piyasalarda çok büyük bir yankı uyandırarak yatırımcılar da bu noktada maalesef satış, yani panik satış ağırlığını iyice arttırmaya devam ediyor. Ve piyasalar bu şekilde düşmeye devam ettikçe güvenin de azalmasından dolayı şu an içerisinde risk iştahı olabildiğince düşmeye başlıyor, azalmaya başlıyor. Bu da doğal olarak yine kripto para piyasalarında düşüşü etkileyen ana faktörlerden bir tanesi oluyor. Ama bunların en büyük sebepleri biliyorsunuz ki Epstein'in olayı ve şu an içerisinde jeopolitik gerginliklerin halen devam etmesi, şu an yani ele tutulacak çok büyük negatif etkenler olduğu için bu da şu an kripto para piyasalarındaki etkisini hala sürdürdüğünü gösteriyor bizlere. Yani ne zaman kripto para piyasasında pozitif yönlü bir yükseliş görene kadar bu etkilerin azaldığını göremeyiz ve söyleyemeyiz. O yüzden bir an önce artık bu etkilerin azalmasını, kripto para piyasalarının üzerindeki kara bulutların geçmesini bekleyeceğiz. Bunu da bu şekilde özet olarak geçmiş olalım. Şimdi haberlere gelecek olursak Bitcoin hafta sonu biliyorsunuz ki yoğun likidasyonlar yaşadı ve bununla beraber ABD'nin para politikasına ilişkin belirsizliğin etkisiyle beraber baskı altında kalması ve bu da maalesef düşüşü etkileyen olaylardan birisiydi. Ve özellikle dün itibariyle yaklaşık son 10 ayın en düşük seviyesine geçti ve bu da 10 aylık bir dip seviyesi olarak kayıtlara geçtiğini söyleyebiliriz ve sonrasında tekrardan güzel bir toparlanma yaptı. 72 bin dolar seviyelerinden 78 bin dolar seviyelerine kadar yükselmeyi başardı. Hatta sabah saatlerinde 78 bin seviyesini gördü ama şu an tekrar 76 bin seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Özellikle Şubat ayı için de özellikle ABD'deki bu para politikasına dair ilişkin belirsizliklerin devam etmesi, o yüzden Şubat ayında kripto para piyasalarında birazcık daha inişli çıkışlı hareketler görmeye devam edeceğiz. Mart ayı itibariyle tekrardan düzlüğe çıkacak bir Bitcoin fiyat hareketi yaşanabilir. Bunu da söylemiş olalım. Bir diğer habere geçecek olursak, bir diğer haberimiz ise kripto para piyasalarında likidite pozisyonları, özellikle son bir haftada kripto para piyasasında sert satışlar yaşandı ve bu satışlar sonrasında CoinGlass verilerine göre yatırımcılar sadece Bitcoin pozisyonlarında yaklaşık 2.56 milyar dolarlık pozisyonunu likidite ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle hem kısa pozisyonlar hem de uzun pozisyonlarda gerçekleşti. Bu da ABD Başkanı Donald Trump'ın Çin'e yeni tarifeler açıkladığı dönemde görülen 19 milyar dolarlık rekoru oldukça altında kaldığını söyleyebiliriz. Ama en azından bununla bir kıyas yaptığımız zaman aslında halen iyi şeyler çıkartabiliriz bunda da aslında. Çünkü özellikle bu dönemdeki yaşanan düşüş, yani kripto para piyasalarında yaklaşık 90 bin dolar bantlarından 72 bin dolar bantlarına düşen Bitcoin'de halen 19 milyar dolarlık bir tasfiyeyi geçmemesi aslında burada da yine pozitif görünümler çıkartma olaylarımızın olduğunu da söylemiş olalım. Sadece buradaki risk iştahının tekrar artmasını ve negatif etkenlerin de üstünden atmasını bekleyeceğiz ve bununla beraber olumlu etkenler yaşandığı takdirde çok hızlı bir şekilde likidite olan pozisyonların tekrardan kazanılmasına, kripto para piyasasında beklenen yükselişlerin tekrar yaşamasına şahit olacağız. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım ve son olarak strateji tarafına gelecek olursak, strateji tarafında ise kurumsal kripto bilançolarında iki büyük oyuncu son günlerde sert dalgalanmalara rağmen alım yönlerini ve pozisyonlarını büyütmeye devam ettiler. Biliyorsunuz ki strateji tarafında inanılmaz zararlar açıklandı ama buna rağmen şu an içerisinde alımlarını yapmaya devam ettiler. Bazı noktalarda okuduğumuz makalelerde özellikle Max Saylor'un üzerine bir baskı yaratıldığını ve elindeki varlıklarını satmaya yönelik bir baskı altında kaldığını söyleyebiliriz. Yani elindeki varlıkları satmasına yönelik bir çaba var. Bunun sebeplerinden bir tanesi de aslında şöyle özet geçecek olursak, yani böyle bir yüksek oranda Bitcoin elinde bulundurmalarına karşı geldiklerini söyleyebiliriz ama şu an içerisinde Max Saylor'un bu noktada geri adım atmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle dünyanın en büyük kurumsal Bitcoin sahibi olan şirket sahibi ise MicroStrategy. Geçtiğimiz günlerde yine haftada yaklaşık 855 Bitcoin daha satın alırken bununla beraber Bitmain'in özellikle burada Ethereum stoğunu da arttırdığını söyleyebiliriz. Burada da yaklaşık 4.2 milyon token ise çıkardıklarını belirttiler. Kripto artı nakit varlıklarla beraber yaklaşık 11 milyar dolar değerine ulaştığını da söyleyebiliriz. Yani özellikle bu dönemde böyle güzel bir haber alırken yükseliş anlamında maalesef bir etki yaratmaması bizler için kötü bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Aslında şu an piyasanın etkisi negatif olmamış olsaydı çıkan bu haberle beraber yani hiç olmasa kripto para piyasalarında en azından altcoin'lerde çift haneli yükselişlerin yaşamasına neden olacak bir etki aslında. Çünkü biliyorsunuz ki bu etki Bitcoin'i yaklaşık %3, %4'lük bir yükseliş performansı elde edecekti ve bu %3'lük, %4'lük yükseliş performansları altcoin'lerde çift hanelerine kadar ulaştığını da söyleyebiliriz. Şimdi son olarak da analiz tarafına gelecek olursak Bitcoin anlık olarak 76.000 seviyesinde işlem görüyor. Dün itibariyle 72.000 dolar bantlarına kadar düşen Bitcoin şu an tekrardan hızlı bir toparlanmayla toparlanmayla beraber tekrardan Fibo'nun içine dahil olmayı başardı ve şu an içerisinde tekrar dışında olsa bile dahi ama yavaş yavaş şu an içerisinde bu bölgeleri net bir şekilde kırarak uzaklaşmaya devam edecek yukarı yönlü. Artık yani dediğimiz gibi bir önceki analiz programımızda da belirtmiştik. Bitcoin'in artık yavaş yavaş burada 85 bin dolar bandını aşıp en azından düşüş senaryosunu geçer hale kılmasını bekleyeceğiz. Yani o yüzden şu an detaylı bir analiz yapmak bizim için çok zor olacak ama en azından şu öngörüyü görebiliyoruz. Yani Bitcoin 85 bin doların altında kalmaya devam ettikçe negatif baskının sürdürüldüğü ve düşüşün halen devam edeceği bir dönemde olacağımızı net bir şekilde belirtmiş olalım. Yani 85 bin dolar seviyesi aşılmadığı sürece bir yükseliş beklentisinde olmamamızda bence bir fayda var. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Özellikle bununla beraber teknik dışında etkenlerin de istediğimiz yönde gerçekleşmesi bir anda bütün senaryoları değiştirebilir. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yayınımızın da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği konular varsa yorumlara belirtirseniz bir sonraki piyasaya bakış programımızda sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.